Ve Erdoğan çıktı söyledi. Ne demek dedi ya? Çocuk katilini affedeceğiz. Bitti.
Yani bu anlamda Kürt açılımı AK Parti'ye yine oy kaybettirmedi. MHP'ye kaybettirdi ama AKP kaybettirmedi diyebiliriz.
Kesinlikle AK Parti'ye oy kaybettirmedi. Kaybettirmedi değil. Bu açılım süreci Erdoğan'a oy kazandırdı.
Yani ekonomi kötü durumda ama insanlara soru soruyorsunuz. Onlar diyorlar ki yine de en iyi ekonomiyi yönetecek olan AKP. Kürt açılımı yapılıyor, Öcalan meclise gelsin deniyor. Yine bu, yani kendi organizasyonu içerisinde yapılan bir siyasete CHP'den daha iyi tırnak içerisinde muhalefet eden AKP. Yani AKP nasıl hep kazanabiliyor? Bunun sırrı nedir?
Şimdi partiler daima riskli işler yapabilir. Ama dikkatli ve öngörülü liderler ateşi maşayla tut. Ateşi kendi elleriyle tut. Gönlünde böyle bir şey geçse bile Erdoğan bu sözü söylemezdi. Daha önce de böyle şeyler. Birinci açılım sürecini hatırlayın. Her şey yürüdü yürüdü. Erdoğan'ın gözü önünde yürüdü. Sonunda İstanbul'daki bir sarayda bir araya geldiler. Bir açıklama yaptılar. Ne oluyor bu, benim bunlardan haberim yok. Ortada kaldı herkes. Kendi elemanı, kendi ekibinin elemanları da ortada kaldı. Dolayısıyla Erdoğan'la eğer iş yapıyorsanız dikkatli olacak.